Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Maç başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu maç fena.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, hizmet rehberinden paragraf paragraf gidiyorduk. Geçen hafta iki paragraf okuduk. Bu hafta da iki tane paragrafımız var. Ee, sayfa on ikide kaldık. Evet, bundan otuz sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyanın muvakkat şan ve şerefini ve enaniyetli hotfuruşluk ve şöhretperestliğin ne kadar zararlı ve ne kadar faydasız ve manasız olduğunu hadsiz şükür olsun ki Kur'an'ın feyziyle anlamış bir adam. O zamandan beri bütün kuvvetiyle nefs-i emmaresiyle mücadele edip mahfiyetle benliği bırakmak ve tasannu ve riyakarlık yapmamak için elden geldiği kadar çalıştığına ona hizmet veya arkadaşlık edenler katiyen bildikleri ve şehadet ettikleri halde ve yirmi seneden beri herkes kendi hakkında hoşlandığı ziyade hüsnü zan ve teveccüh nas ve şahsını methü senadan ve kendini manevi makam sahibi olduğunu bilmekten herkese muhalif olarak bütün kuvvetiyle kaçması, hem has kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarını reddedip o halis kardeşlerinin hatırlarını kırması ve yazdığı cevabı mektuplarında onların onun hakkında medihlerini ve ziyade hüsnü zanlarını kırması ve kendini faziletten mahrum gösterip bütün fazileti Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'a ve dolayısıyla nur şakirtlerinin şahs-ı manevisine verip kendini adi bir hizmetkar bilmesi kat'i ispat ediyor ki şahsını beğendirmeye çalışmadığı ve istemediği ve reddettiği halde. Tarihçi hayatta geçen bir cümle. Uzun bir cümle. Bu cümleden anladığımız manalar nedir? Neler dikkatinizi çekti? Emre abiden başlıyoruz.
Ee, abi şimdi e, bu cümle paragraf bayağı uzun. Aslında çok şey içimizde e, oluyor ama tabii bunu ben kısaca sadece burada kalabalıkız hepimiz. Biraz belki bir şeyler özetleriz. Ben o, o şey Hasan abi şöyle düşündüm. Yani kendini mehdü sena etmeyen bir üstad var. Kendini mehdü sena etmeyi sevmiyor. Değil mi?
Evet.
Övmeyi sevmiyor. Peki kendini övmeyi sevmeyen üstad neden bunu buraya yazsın? Ya da yazdırtırsın?
Burada yani biraz beyin şey yapmak istiyorum. Ee, yani bunlar bize söyleniyor. Yani bunları bizim yapmamız gerekiyor. Yani buna bizi bunu bize ders veriyor. Diyor ki siz bunları yapmayın. Çünkü yani kendini zaten metüsen etmeyen insan neden böyle bir şey yazar diye düşündüm ilk önce. Ondan sonra e, yani bunları tabii teveccüh göstermemiz için değil, bunları yapmayıp biz kendi enfüste e, yapmayıp bunlardan ders almamız gerekiyor. Manevi hayatımızı güçlendirmemiz için. Yoksa başka türlü. E bir de Kur'an'ın feyziyle e benim çok dikkatimi çekti yani Kur'an'ın feyziyle diyor. Şimdi mesela Kur'an'ın feyzi, Kur'an'dan feyiz alabilmek için e, bu hakikatleri okumamız lazım.
Evet.
E ki bu hakikatleri okuduğumuz halde bile feyiz alamıyoruz. Mesela çok sıkıntılarımız oluyor hepimizin. E, yani burada çok dikkatimi çekti Kur'an'ın feyzi demesi. Yani Üstad Kur'an'ın feyzinden gelen hakikatlere o kadar üstüne almadan benlikten uzaklaşıp Kur'an'ın ve onun tefsiri Risale-i Nur'u ön plana çıkarmış. Elhamdülillah. Şakirtlerin şahs-ı manevesine vermiş. Yani şakirtlerin şahs-ı manevesine vermiş. Çok dikkat edilmesi gereken bir yer. Şahs-ı maneviyeye vermemiş. Şahs-ı maneviye, şimdi şu şey, şakirtlerin e, şahs-ı manevisine vermiş. E, yani e, demek ki ne oluyor? Bu işler e, sadece şahsa bina olmuyor. E, bu şekilde e, bakmamız gerekiyor. Demek bu hakikatler gerçekten e, şahıslara verildiği zaman ne oluyor? Toz kaldırmıyor. Ne yapıyoruz? O zaman yanlışa düşüyoruz. Yanlışa düştüğümüz zaman da yanlışa düşürüyoruz ya da. O zaman da ne oluyor? Yanlışa mal vermiş oluyoruz. Yanlışa da mal vermemek için burada şakirtlerin şahs-ı manevisi diyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor oraya. Ben böyle düşünüyorum. Yani Kur'an'dan feyiz alan bir insan, e, yani bir de şöyle de düşündüm Hasan abi. Yani şimdi Kur'an'dan feyiz al- almayan bir insan benliğini, enaniyetini, e, bunları zaten bilmiyor. E, Kur'an'da hiç envar olmayan bir insan enaniyeti insaniyeyi nereden çıkaracak? Çıkaramaz yani. Çünkü bilmiyor. Enaniyetini tanımıyor zaten. Kur'an'dan feyiz almayan bir insan enaniyetini bilmez. E şimdi biz Kur'an'dan feyiz alıyoruz. Enaniyetimizi biliyoruz. Ama ne yapıyoruz? Yani bunu e, uğraşıyor muyuz kendimize? Yani Kur'an'dan feyiz alan kişiler olarak mesela düşündüm. Ne kadar uğraşıyoruz kendimize? Ne kadar bu hakikatlere e, şey teveccüh gösterip çalışıyoruz mesela benliğimizi, enaniyetimizi e, ne kadar ders veriyoruz, ne kadar ders yapıyoruz? Yok yani. O yüzden bir öbür tarafını düşündüm. Hani dedim ki gerçekten hani bugün de derste anlattın ya abi. Hani hiçbir şey bilmeyen, hakikatleri bilmeyen bir insan. Demek ki Kur'an'dan feyiz almayan bir insan, Kur'an'la uğraşmayan bir insan enaniyetini tanımıyor. E biz Kur'an'dan feyiz aldığımız halde, enaniyetimizi tanıdığımız halde bu haldeyiz.
Evet.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Evet.
Evet, Ceyhun var mı ekleyeceğim bir şey, söyleyeceğim bir şey?
Abi ekleyeceğim var, çok uzun bir şey değil de bu zaten çok uzun burası. Ben alt kısmını daha çok böyle hani dikkatimi çekti. Yani orada bir şeyler yani yoğunlaşmaya çalıştım. E, şu Üstad diyor işte onun hakkında üstün zanlarını reddedip o aciz kardeşlerin atalarını kırması ve yazdığı cevabı mektuplarda işte onların hakkında medihleri ve ziyade üstün zanlarını kırması. Yani Üstad, Üstad hiçbir zaman kendine hiçbir şey almıyor abi. Yani e, o mesela Kur'an'ın tefsiri, Risale-i Nur'ları yazması ona vesile oluyor. Ama hiçbir şekilde yani hiçbir şekilde kendini ön plana atmıyor. Hatta bir yerde de işte o okuduğumuz metinde de işte bana göre kendini adi bir hizmetkar bilmesi, hani kendini adi, yani değersiz, diğer manası değersiz bir kişi bilmesini, yani kendini e, değersiz bir hizmetkar bilmesi, hani hiçbir şekilde e, hani övgüleri, iyi şeyleri kendinden bilmiyor, kendine vermiyor.
Hizmetkarımız.
İşte yani Kur'an'ın feyzinden de e, yani şurada da Risale'nin dolayısıyla şakirtleri mahiyesi verip
Şahsını beğendirmeye çalışmamış.
aynen şahs, aynen şahs, aynen bu şekilde diyeyim abi.
Ve bunu istemiyor ve reddediyor.
Ben de şey yapayım abi. Yani aynı neredeyse.
Evet, buradaki <clears throat> benim dikkatimi çeken, çeken nokta zaten bir önceki iki tane, üç paragrafta da, üç tane paragrafta da şu anda aynı minval üzerine gidiyor ve hizmet rehberinin başında, hizmet rehberinin başında bize e, ders verilen mana şu: hizmet etmek istiyorsan enaniyetle yürünecek bir yol değil bu. Önce birinci adım bunu anlamamız lazım. Şimdi e, Üstad otuz sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyanın muvakkat şan ve şerefini ve enaniyetini, hotfuruşluk ve şöhretperestliği ne kadar zararlı ve faydasız olduğunu nasıl anlamış? Kur'an'ın feyziyle anlamış. Şimdi kilit nokta burası. Yani e, Kur'an'a ciddi bir şekilde bir insan yöneldiği zaman, vahiy ile muhatap olunmaya başladığı anda Kur'an'ın insana yasaklamış olduğu belki de en önemli nokta rububiyet tecellisinden uzak durmaktır. Yani eneden uzak durmaktır. Benlik duygusundan. İlk derste yaptık ya, ene örtücü perde nedir? Şems-i ezeliği, Cenab-ı Hakk'ı örten benliktir. Şimdi benliğin uzantıları nelerdir? Yani bir insan kendi benini sevmesi nasıl anlaşılır? Şanı şeref tutkusuyla anlaşılır. Enaniyetle anlaşılır. Hotfuruşlukla anlaşılır. Kendini pazarlamak ister, kendini satmak ister, kendini göstermek ister, kendini ifade etmek ister. Ee, insan benini sever. Yani hatta çok yerde bu zikrediliyor. İnsan en başta nefsini sever. Nefsinin e, uğruna her şeyi feda eder. Ya peki <clears throat> bir insan nefsini e, severse neyi göremez? Hakikat, hakikati göremez. Bir insan kendini severse neyi göremez? Kusurunu göremez, hatalarını göremez. Peki kainatta kaç tane kusursuz var?
Bir tane var. Peki ene-i hakiki kimdir? Allah'tır. Ene-i hakiki Allah'tır. Ene-i kübra, kibriya-i azime içerisindeki tek varlık hak etmiş olarak Allah'tır. Çünkü kendisinde noksanlık yoktur, nakıslık yoktur. O yüzden Üstad Kur'an'ın feyziyle, yani ben Kur'an'a vahye muhatap olmak istiyorum. Ee, ama benlikten de vazgeçmiyorum. Ben beyni beğenirim. Beni beğenmeyenleri beğenmem. Lanet olsun ki <laughs> kendini beğendirmiş Allah diyeceğim. Yani bizim alimimizde mesele böyle. İnsanı gafil böyle der. Ben beni beğenirim, beni beğenmeyenleri beğenmem. İnsanı kamil ne der? Ben beni beğenmem, beni beğenenleri de beğenmem. İşte insanı cahil ve insanı kamil arasındaki fark bu. Benliğini doğru tanımış, Kur'an feyziyle kendi hakikatini, ben hakikatini aciz, fakr, noksan ve kusur olarak tanımlamış bir insan kendini beğenmez, kendini beğendirmez, kendini beğenenleri de beğenmez. Çünkü bu bu tevazu, yapmacık tevazu değildir. Yani böyle <laughs> işte maşallah çok mütevazi. Yani mütevazi olmanın yolu mütevazi e, durmak, işte böyle estağfurullah deyip böyle zımni şekilde. Tabii her estağfurullah diyen kabul ediyor manasını algılamayın. Ya bakın bu bu e, derinlemesine analizleri kendi nefsimiz için yapalım. Ya adam mesela övüyorsun, adam estağfurullah dedi, ha estağfurullah dedi, bak estağfurullah aldı üstüne. Ha, öyle başkası için kullanmayalım bu şeyleri. Kendi nefsimiz için. Yani ilk e, tespit edeceğimiz uzantılar kendimize bulunan uzantılar olsun. Başkalarına değil yani. Çünkü başkalarının hesabı bize sorulmayacak. Bize, bize bizim hesabımız sorulacak. Adam çünkü öyle bir şey ki estağfurullah desen enanet oluyor. Demesen yine enanet oluyor. <laughs> Ne yapalım o zaman sen söyle. E, genellikle hata suizan ettiğimiz nokta bu. E, yani bir insan kendine övülmesi neden hoşlaşmaz? Çünkü hakikati anlayınca, varlık hakikatini anlayınca, yani nefsi emmare itibariyle baştan başa noksan, kusur, aciz, fark içinde olan bir varlık nasıl övülür ki zaten yani? Ya övüyorsun ya kardeşim, sen manyak mısın? Övülür mü ya? Nasıl öv- övüyorsun ya? Kabullenmez. Kur'an feyzinden ders aldığı benlikle ondan sonra olan irtibatın, kendini tanımlama noktasındaki irtibatın anlaşılır. Eğer böyle ben beni beğenirim, beni beğenenleri de beğenirim, işte beni beğenin, ben ben diye ondan sonra ifade ediyorsan senin yapmış olduğun hizmet de ancak benine kuvvet verir. Alem ahirete gittiğinde de gidersin, ya Rabbi ben bu kadar çok koşturdum, bu kadar ettim, işte anlattım. Kime anlattın? Ben seni anlattım. Hayır, yalan konuşuyorsun. Sen beni anlattın. Yani benini anlattın. Evet anlattın, çok da güzel anlattın. Git şimdi o benden mükafatını al bakalım, alabilecek misin?
O yüzden çok önemli bir nokta bu. Ee, yani ve üstadla ama şimdi insanlar illaki teveccüh edecekler, ediyorlar. Yani bunu hepimiz yaşıyoruz değil mi? Bir iyilik yaptığımız birisinin bize mutlaka teveccüh olur. İşte din görevlisisiniz, ondan sonra bir şeyler yapıyorsunuz, insanlara ekstra faydanız dokunuyor. Adam, insanlar size teveccüh gösteriyor. Bu teveccühleri hemen Kur'an'a, bizim dairemiz içerisinde Risale-i Nur talebelerine, Risale-i Nur'a, Kur'an hakikatlarına e, yöneltmemiz lazım. Şahsımız adına bir metnü senadan hoşlaşmamamız lazım. Hatta ve hatta bu metnü senayı arttıran ve bunun ayarını kaçıran insanlara karşı böyle ciddi bir tavır koymamız lazım. Çünkü nefs-i emmare taşıyoruz, her an ayağımız kayabilir. Allah nefisle baş başa bırakmasın. Furkan seni atladık ama.
Yok abi.
Katılıyorsun benim dediklerime değil mi? Baştan sona kadar. Allah razı olsun.
Ama abi şöyle bir şey de var. Hani şimdi öbür taraf kısa diye ben biraz da uzatayım diye diyorum şu an. Hani Kur'an'ın feyziyle feyizlenmiş diyor. Şimdi Üstad Kur'an'ın feyziyle feyizlenmiş. Benlik, enaniyet hiçbir şey yok. Her şey sıfır, zero. Tamam abi. Yani biz şimdi o zaman benlik yapıyorsak, enaniyet yapıyorsak, kendimize bir şeyler veriyorsak, ben merkezli okuyorsak, kitleleri çevremizde toplamak için uğraşıyorsak o zaman sen Kur'an'ın feyziyle feyizlenmemiş oluyorsun.
Öyle şöyle.
Yani ben çok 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 böyle okudum, hani çok hoşuma giden bir yer oldu aslında. Çok şeyler yazdım ama hani kısa geçiyorum. Ee, alemimde çok şeyler oluyor böyle olunca güzel.
Bu bir zaman, bu bir süreç yani, bir eğitim ondan sonra e, hatalar olacaktır. Hepimizin cüzi külli bu hataları var. Yapıyoruz, ediyoruz ondan sonra ama yani bileceğiz ki tehlike, tehlikeli sular bunlar. Yani benlik denilen hakikat koca bir yalandır. E, yani e, böyle işte ama bu uzantılar çok gözüküyor hayatımızda. İşte değil mi? Fotoğraf çekilmenin, fotoğraf paylaşmanın, fotoğraflarla yaşamamızın temel nedeni benlik sevdasıdır yani. Başka bir şey değildir. Benini seven adam her yerde beni görmek için uğraşır. Beni ifade etmek için uğraşır. Ee, sen söyle. Bu bir tutku maalesef. Yani işte kurtulmak lazım yani bir şekilde.
Bu hafta birisiyle tanıştım Hasan abi Yeni Çiftlik'te. Osman Hoca'nın e, camisinin karşısında pamuk kasap diye çok mübarek birisi. E, oğlu falan e, hakikatlerle falan tanışmış, derslere falan gitmiş, Barla'ya gitmiş falan. Ondan sonra konuştuk, sohbet, muhabbet falan, neyse ikramları oldu. Ya, ikramları Orçun yanındaydı malum, zaten reddedemezsin. Ondan sonra ikramlarını falan yedik, işte şöyle yaptık, böyle yaptık. Giderken illa bir şey verecek. Ondan sonra dedim ki üstad dedim almazmış. Ondan sonra şimdi dedi, o da dedi ki, oradaki çocuk dedi ki sen dedi üstad değilsin dedi. Ondan sonra adam tabii değerli bir şey vermek istiyor. Ben kabul etmedim. Ondan sonra Ondan sonra Orçun böyle <laughs> bakıyor tabii bana. <laughs> Kabul etmeyince. Sonra neyse ufak bir hediye verdi bize. Biz de kabul ettik. Allah kabul etsin. Tabii inşallah ee, Karşılığını inşallah şey yapacağız. E, hediyeleşmek sünnettir. Biz de götüreceğiz bir hediye. Yani orada şu dedi, şu aklıma geldi. Hani bu dersi de okuduktan sonra tamam üstad, e, üstad kabul etmezmiş. E sen de etmeyince şimdi e, şey oluyorsun hani böyle biraz e, karşındaki insan biraz böyle hani şey yapıyor gibi. E sen tanıyorsun madem üstadı. Tamam üstad kabul etmezmiş diyorum. Sen üstad değilsin diyor şimdi. E şimdi burada kendin ders alman için e, nefsini terbiye, adam gerçekten de güzel bir şey verecekti. Değerli bir şey verecekti. Ben kabul etmedim onu. Kabul etmeyince zaten Orçun böyle biraz <laughs> bozuldu. Sonra daha cüzi bir şey verdi. Onu aldım artık dedim hani bu kadar da şey yapmayayım. Ondan sonra yani böyle ne bileyim yani artık bu okuduğumuz hakikatlerden biraz tesir etmesi lazım yavaş yavaş diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Ya illa ki değil mi? Teveccüh olacak. Çünkü insanlar maneviyat noktasında ikram gördükleri veyahut da istifade ettikleri insanlara karşı haddinden fazla bir teveccüh gösteriliyor. Esbabperestlik maalesef dem ve damarlarımıza işlemiş. Ee, tabii karşı tarafta bir de bunu e, istemem yan cebime koy modunda bir şeyse ondan sonra e, o iş gitgide sarpa sarmaya başlıyor. Bize düşen vazife, ya baktın ki adam kırılacak, tamam alırsın, bir dahaki hafta sen bir hediye götürürsün. Sünnete riayet edersin ve dersin ki bak e, bunu almamızın sebebi dairemiz içerisinde yaptığım hizmete bir toz konmaması adına, yoksa şahsımızı mübarek gördüğümden falan değil ama böyle bir yol çizilmiş, amacımız buydu falan deyip ders verirsin, almazsın. Önemli olan odur, hediye almazsın da e, mevzu teveccüh reddetmektir yani. Teveccühler reddedilmekte zorluyoruz, zorlanıyoruz. Veyahut da teveccüh edilmeyince kızıyoruz. Esas sıkıntı bunlar. Onu reddetmek kolay. Yani istersen sana trilyon versinler, reddedersin ama mesele benine bakan noktadaki teveccühü reddetmek. İşte aramadın, sormadın, etmedin, işte çantamı taşımadın, işte şunu açmadın, bunu getirmedin, istedim yapmadın falan deyince mevzular orada bene temas edince oluyor. O biraz zor, zorlatıyor bizi yani. Meselenin özü hepsinde aynı şeydir. Beyni doğru tanımlamayan insan Kur'an feyziyle bu asrın en büyük hastalığı olan benlik girdabına düşer. Hizmetini ya şan şöhrete ya da maddi menfaate feda eder. Dikkatli olmak lazım. Evet. İkinci ve kısa bir paragraf. <clears throat> Hem bu yeni Said, eski Said gibi kendine hürmet ve teveccüh kazanmak ve şanı şerefi bulmak katiyen aleyhindedir, kabul etmez diyor. Evet.
Abi şimdi burayı yazdığımda ben çok bir şey kısa olduğu için şey yapmadım, e, tefekkür edemedim. Sadece şu aklıma geldi. Eski Said diyor ya abi şimdi. Eski Said deyince ben dedim hani biraz kurcalayayım. Fazla hani o kadar eski Said dönemini falan da bilmiyorum ama hadi böyle bir açayım. Bir şeyler bakayım hani sağdan soldan eski Said'de ne var? Eski Said'de hiçbir şey yok ki. Eski Said ee, Çocuk yaşlarında alimlerin sorularına cevap veren eski Said Bediüzzaman. O zamanki e, Said de Bediüzzaman'dı. Ama neydi? İşte e, hayat-ı içtimaiyesi vardı. O yüzden eski Said dönemi diyor. Yani eski Said'de gene şöhret yoktu, gene benlik yoktu, gene enaniyet yoktu, gene şöhretperestlik yoktu. Hiçbir şey yoktu. Yani sadece içtimai hayatı içinde olduğu için eski Said dönemi diyor.
Evet.
Ben onu çok merak ettim. O aklıma takılmıştı. Yani e, sakın şunu yanlış anlamayalım yani.
Bir fark var orada.
Şimdi yeni Said'de benlik, şöhretperestlik, şu bu falan yok. Hani manevi e, makamlar verildiğinde ama eski Said'de bu var değil yani. Eski Said'de de bu yok.
Aynen.
Yani
Bir fark var. Çok cüzi bir fark var. Onu ifade etmeye çalışacağım ben. Doğru bir tespit yapmışsın yani.
o, onu, onu ifade edersin abi. İşte yani ben böyle düşündüm. Parantez içinde onu söyleyeyim dedim. Başka bir tefekkürüm olmadı.
Evet Ceyhun.
Ben de kısa anlatayım abi. İşte e, en bu yeni Said. İşte eski Said'de ben de işte bu siyasi yani bir bir dönemde siyasi yani siyasete girme leri falan oluyor.
Evet.
Sonra bırakıyor yani zarar verdiğinden çünkü dine ve işte kendi işte şan ve şeref işte zarar verdiğinden.
Evet.
Benim o aklıma geldi şimdi bugün de okuduğumda hani e, hani çünkü bir makam kendine bir makam veriyor. Hani şimdi eski Said dönemine baktığın zaman da abi. Tabii ki de Emre abinin dediği gibi de çok şey yani bizim gibi değil yani sonuçta. Yani e, eski Said olmasına rağmen de yani en azından bir cüzi bir değişme var tabii ki. Yani senin de dediğin gibi Hasan abi. İşte ben siyaseti o e, anladığım kadarıyla yani siyaset mevzusuna ben biraz hani oraya yoğunlaştım. Sadece onu söyleyeyim yani işte. Zaten diğer konular aynı.
Işır.
Ben, benlik enaniyet.
Yazdım da şey yani. O paragrafın neredeyse şeyini yazdım.
Bir dahaki haftaya sıra değişelim. Ben en son oturayım.
Furkan.
Evet abi.
Sen anlat ben dinleyeyim diyorsun. Maşallah. Mutlak muti nefer gibisin ya.
Abi burada eski Said demesi yani bakmış ki e, siyasetle hizmet olmaz. Boşuna diyor çene çalam- çalmak. Herkes benim kadar bilir.
Evet.
Siyasetle bu iş olmadığından işte yeni döneme girer. Eserleri yazarak o dönem artık yeni dönem.
Eski Said, eski aynen eski Said döneminde üstadın hayatında ee, yine hizmet merkezli ama şu var, içtimai hayat da çok fazla aktif ve e, makamı da var. Yani Darül Hikmetül İslamiye'de ondan sonra aza işte bir yandan bir nutukla on bin kişiye nutuk yapabilen, ondan sonra e, gazetelerde cerideler yazan işte ama <clears throat> siyaseti dini hizmet için kullanan bir şahsiyet. Fakat e, işte bakıyor ki zaman ve zemin değişiyor ve e, hadislerden ve ayetlerden almış olduğu manayla bu asrın e, eş şahıslarına siyasetle baş kaldıramazsın, diş geçiremezsin deyince bu sefer yavaş yavaş artık yeni Said dönemine geçiyor ve yeni Said tamamen uzak duruyor. Yani kendini soyutluyor. Yani evvelden bir manevi şan ve şerefi var ama onun istediği bir şey değil bu.
Ona verilen. Zaten burada sıkıntı şu. İnsanlar size bir manevi makam verecektir. Abi olacaksınız, işte hoca olacaksınız, yani bir baş vaiz olacaksınız. Bir teveccüh olacak ama önemli olan sizin kalp ve ruh dünyanızda bu mesele nasıl inkişaf ediyor. Buna engel olamayacaksınız. Yani bunu dersen abi bugün Hasan abi, ben bile kendi adıma konuşayım. Kendime ait bana da bir sürü makam veren, işte abilik veren bir, bir insanlar var ama benim kendi ruh alemimde, kalp dünya, ruh dünyamda bu mesele nasıl oturuyor, nasıl gözüküyor? Yani ben ben de <laughs> yani az buçuk az adam değil işte bizi seviyorlar yani Allah'ın izniyle yıldırımızı verdik modundaysam o olmuyor. O zaman o zaman affedersin çuvallıyorsun ama sen de desinler ki bütün dünya beni methü sana etse diyor, beni inandıramaz ki ben sahibi kemalim. Bak çok çok güzel bir cümle. Bütün dünya diyor beni methü sana etse beni inandıramaz ki ben sahibi kemalim. Bu modu yakalayabiliyorsak o zaman elhamdülillah çok şükür. Onda sıkıntı olmaz ki Üstad geç, eski Said döneminde böyle. bin dokuz yüz yirmilerde işte başlıyor tekrardan kabuk değiştirmeye tabiri caizse ve Risale-i Nur'ların telifiyle artık yeni Said dönemine geçiyor. Ve yeni Said'de Üstad şahsiyetini tamamen ondan sonra sıfırlıyor. Çünkü Kur'an'dan almış olduğu feyzle bu asır diyor şahıs merkezli bir hizmete de kapalı. Çünkü şahıs çürütülürse hizmet de çürütülüyor. Bunu çok defalar işte birçok cemaatin başındaki insanların çok nahoş vaziyetleri ve hatta e, meşru dairedeki bile vaziyetleri nazara verilerekten cemaat çürütülmüyor mu? O yüzden Üstad ne diyor? Zaman diyor şahıs zamanı değil cemaat zamanıdır. Yeni Said döneminde artık bakıyorsun tamamen Üstad kendi şahsiyetini eritmiş, kendi şahsiyetini bitirmiş. Çünkü bitirmesi lazım. Kur'an'ın emriyle, daha önceki paragrafta değil, Kur'an'ın emriyle. Bu asrın e, gereksinimi budur işte. Kur'an'ın emriyle bunu almış. Yani peki bize bakan veçi nedir bu? Eski Said ve yeni Said dönemi hepimizin hayatında bir mihenk olması lazım. Eski Türker, yeni Türker. Eski Hasan, yeni Hasan. Eski Muhammed, yeni Muhammed. Şimdi e, eski Hasan'ın hayatıyla yeni Hasan hayatı arasında e, fark olmazsa sen patinaj yapıyorsun. Bir şeylerde sıkıntı var. Eski Hasan'ın alemindeki hayatındaki olmazsa olmazlar yeni Hasan döneminde de devam ediyorsa sen patinaj yapıyorsun. Bir sıkıntı var. Vakatlar değiştirmesi lazım seni. Koca Bediüzzaman niye yeni Said yeni Said diye nazara veriyor? Yeni Hasan'da ne var? Eski Hasan'da ne vardı? Herkes kendi hayatında değerlendirecek bunu. Herkes kendi hayatında bir, bir ölçüye miyenge vuracak yani. O yüzden e, eski Hasan'daki şeyler artık ölmesi lazım. Yeni Hasan'da dirilmemek üzere. O yüzden eski hal muhal, ya yeni hal ya izmihlal demiş üstad. Eski hal muhal. Eski hallerin muhal, artık o hallere dönmek yok. Ya yeni hal, yeni hal üzere olacağım Ya da yok olacağım. O katiyette bir hayat sürmemiz lazım. Allah hepimize nasip etsin. Ama yine burada nazara verilen nokta hürmet ve teveccüh, şan ve şeref. O yüzden özellikle sosyal medya kullananlar olarak bizler bu noktalara çok azami dikkat etmemiz lazım. Çok ciddi dikkat etmemiz lazım. Yani e, resmen e, Sırat Köprüsü'nde yürüyoruz. Yani önce ben kendi nefsim adına konuşayım ki aranızda en çok videosu, şey paylaşılan, videosu olan, dersi olan benimdir. Tamam mı? Herkesin kendine ait bir şeyi vardır, bir tanınmışlığı vardır ama biraz daha ben vitrin adam olduğumdan dolayı o şan ve şeref, hürmet ve teveccüh noktasında ne kadar o artarsa marifetullah'taki derinliğimizi arttırma çalışmasını iki katına çıkartmamız lazım. Ne kadar izleniyorsun? Misal veriyorum beş bin, o zaman on bin dozda marifetullah alman lazım. Yoksa bitersin.
Ayakta duramazsın değil mi?
Duramazsın. Yük çünkü debdebe içine girdin mi şan ve şeref insan aldatır. iki üç şakşakçı da varsa etrafında, enanetin pompalanmış olduğu bu asırda seni böyle devamlı pompalayan, aslanım, yiğidim, koçum, koçtur aslanım, o abimsin sen, canımsın diyen, böyle hiçbir şekilde sana kusur göstermeyen adamlar da varsa etrafında senin zaten idam fermanı imzalanmıştır. İdam fermanı altında imzanı basmışsındır sen. Allah kabul etsin yani. O yüzden şan ve şeref, teveccüh ve hürmetin artmış olduğu, zirve yaptığı bu dönemde, enaniyetin pompalanmış olduğu bu dönem, bu dönemde hepimizin yeni Said dönemi olaraktan, veyahut da yeni Hasan, yeni Türker, yeni Emre olaraktan marifetullah çalışmalarımızı, bu derinlemesine ders analizlerini ekstradan ekstradan arttırmamız lazım. O yüzden de ikinci dersi koyduk. Bu dersi böyle yapmamızın amacı bu. Hepimizin çok ciddi şekilde bu hakikatlerle meşgul olmamız lazım. En hakikatini çok iyi anlamamız lazım. Kusur görme noktasında çok barışık olmamız lazım. Kendimizi beğenme ve beğendirme haletlerinden vazgeçmemiz geçmemiz lazım. Ve bu noktada bizi ciddi rahatsız eden veyahut da bizi böyle hunharca eleştiren e, insanlar varsa onlar en yakın dostumuz olması lazım. En güzel kardeşlerimiz olması lazım. Bu insanlardan kaçmamamız lazım. Ama nefs-i emmare ne diyor? Ben beni beğenirim, beni beğenmeyenleri beğenmem. Beni beğenmiyorsan ya sev ya terk et. Beni sevmeyen ölsün. Allah razı olsun hocam. Güzel oldu. Evet, tamam. Önümüzdeki hafta üç nokta alalım. Çünkü iki tanesi, bir tanesi kısa. Ee,
Neresi o? Neresi mi?
ben nefsimi tebriğ etmiyorum. Nefsim her fenalığı ister diye paragraf bir. Evet, nefsini beğenen, nefsini itimat eden iki. Medarı şeref tanıdığı bütün ecdadına. Dördüncü hatfeye kadar. Heh, kısaca. Allah razı olsun. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.